C H P Milletvekili Atilla Sertel, T R T'nin, Uyanış Büyük Selçuklu dizisine, bölüm başı iki milyon iki yüz bin lira ödediğini iddia etti. Iğdır'da bir kişi, elektrik dağıtım şirketinin önüne giderek televizyonunu parçaladı, benim dükkanıma, aylık beş milyar maaş girmiyor, beş bin lira elektrik faturasını nasıl ödeyeyim? Allah belanızı versin. Türk milleti bunu hak etmiyor, dedi. İzmir'de taksideki bir yolcu, tartıştığı aracın şoförünü emniyet kemeri ile boğarak öldürdü. İngiltere Parlamento üyesi James Heappey, Ukrayna'da kalmayı tercih eden vatandaşlarımız, Rusya'nın saldırması durumunda, Afganistan'da olduğu gibi bir askeri tahliye operasyonu beklemesin. Bilecik'te on yedi yaşındaki üvey kızına cinsel saldırıda bulunan şüpheli, çıkarıldığı mahkemece tutuklandı. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup, bildirimleri açarak gündem haberlere ulaşabilirsiniz.